Koca karı söyletiyor.
Arafat dağı da bir yüce dağdır, İnanın peygamber ölmedi sağdır. Arafat dağı da bir yüce dağdır, İnanın peygamber ölmedi sağdır. Ravzasına vardım Gülistan Badır, seni ziyarete geldim efendim. Ravzasına vardım Gülistan Badır, seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Sana gelirken beni gördüler, yolumun üstüne pusu kurdular. Sana gelirken beni gördüler, yolumun üstüne pusu kurdular. Aciz gönlüm can evimden vurdular, vurdu can evimden medet efendim. Aciz gönlüm can evimden vurdular, vurdu can evimden medet efendim. Seni ziyarete geldim efendim. Sana gelirken yolum zor oldu, çok ağladım gözüm yaşı sel oldu. Sana gelirken yolum zor oldu, çok ağladım gözüm yaşı sel oldu. Hain nefsim şeytan ile bir oldu, bu nefsin elinden bıktım efendim. Hain nefsim şeytan ile bir oldu, bu nefsin elinden bıktım efendim. Seni ziyarete geldim efendim. Ravzasına vardım cennet bahçesi, oradadır nebilerin yücesi. Ravzasına vardım cennet bahçesi, oradadır nebilerin yücesi.
Kıyametten ümmetlerin öncüsü, seni ziyarete geldim efendim. Kıyametten ümmetlerin öncüsü, seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Kokunu almaya geldim efendim. Allahümme salli ala Muhammed.